Selamun Aleyküm. Bugün miladi 1 Ekim 2022 Cumartesi, Hicri 1444 5 Rebiülevvel. Günün ayeti. Gerçekleştikten sonra mı ona iman edeceksiniz? Hemen şimdi mi? Oysa siz onun azabın erkence gelmesini istiyordunuz. Günün hadisi. Her kim malı uğrunda öldürülürse o şehittir. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1898 Çar II. Nikolay Yahudilerin Büyük Rus şehirlerinin dışına çıkarılmasını emretti. Yahudiler bu dönemde lobicilik ve çetecilik faaliyeti yürüterek yönetimleri etkisi altına almaya çalışıyor ve Siyonist emeller için yasa dışı faaliyetler yürütüyordu. 1958 İngiltere'nin hazırladığı ve Türkiye'nin kabul etmiş olduğu Yeni Kıbrıs planı uygulamaya başlandı. Buna göre Kıbrıs tek bir devlet olacak, Cumhurbaşkanı Rum ve Başbakan da Türk olacaktı. Meclisin çoğunluğu Rumlardan olmak üzere nüfus yoğunluğu esas alınacaktı. 1960 Nijerya bağımsızlığını ilan etti. Nijerya, Batı Afrika'da Gine Körfezi kıyısında Benin'le Kamerun arasında yer alan bir ülkedir. Başkenti Abuja, en büyük şehri Lagos'tur. Müslüman nüfus %60'dan fazladır. Diğer ikinci büyük din Hristiyanlıktır. Ülkede çoğunluk olan Müslüman nüfus ülkenin kuzeyinde, Hristiyan nüfusa kuzeye nazaran daha verimli ve ormanların yoğun olduğu güneyde yaşar. 1961 Türkiye'nin Beyrut Büyükelçiliğine bomba atıldı. Bombayı Mısır Devlet Başkanı Cemal Abdülnasır yanlılarının attığı belirlendi. Bunun üzerine Mısır'ın Ankara Büyükelçisi'nden Türkiye'yi terk etmesi istendi ve Kahire'deki Türkiye Büyükelçisi geri çağrıldı. 1996 Bosna Hersek Devlet Başkanlığı seçimlerini tartışmasız bir şekilde ve tüm dünyada beklendiği üzere Aliya İzzet Begoviç kazandı. 2003 Siyonist terör şebekesi Batı Şeria'daki sözde güvenlik duvarının inşasının sürmesini onayladı. ABD'nin sözde eleştirdiği duvar Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından kınandı. BM Genel Kurulu duvarın inşasının durdurulmasını istedi. Tüm bu tepkiler kağıt üzerinde ve cılız bir tonla söylenmişti ve Müslüman kamuoyu tepkisini azaltmaya dönük kandırmacalardan başka bir şey değildi. 2004 İspanya'da eşcinsel evlilik hakkında yasa tasarısı İspanya kabinesi tarafından kabul edildi. Böylece bir Avrupa ülkesi daha Sodom Gomorre olma yolunda adım attı. Eşcinselliğin atası sayılan bu şehirler şimdiki Ürdün sınırları içinde olup Hazreti Lut aleyhisselamın peygamber olarak gönderildiği bir yerdi. İnsanlık için en utanç verici ahlaksızlık olan eşcinselliği resmileştiren bu topluluğu Allah helak etmiş, sadece Hazreti Lut aleyhisselam ve çocukları kurtarılmıştı.
2013 ABD'de Demokratlar ve Cumhuriyetçiler bütçe konusunda anlaşmaya varamadı. Demokratların kontrolündeki Senato, ABD Başkanı Barack Obama'nın sağlık reformunun bir yıl ertelenmesini öngören bütçe tasarısını 46'ya karşı 54 oyla veto etti. Obama yönetimi 1 milyondan fazla memuru zorunlu izne çıkardı ve zorunlu olmayan tüm federal hizmetleri kapatmak zorunda kaldı. 2015 Terör rejiminin tüm engelleme çabalarına rağmen Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'ne Filistin devlet bayrağı asıldı. BM'de üye olmayan gözlemci devlet statüsüyle temsil edilen Filistin bayrağı 193 üye ülke bayraklarının bulunduğu yerde dalgalanacaktı. 2015 Mısır'da darbenin ardından İhvan üyelerinin evlerine kanlı baskınlar düzenleyen junta güçleri, İskenderiye'de bir eve yaptıkları baskında Müslüman Kardeşler Teşkilatı'nın 4 üyesini daha infaz etti.